Selamünaleyküm. Bugün hayvanımızın 10. günü. Görmüş olduğunuz üzere aradaki yemlikleri kaldırdık. Artık hayvana boyu engin geliyor. Haricinde yem yetmiyor. Sabah koyuyorsunuz, öğlene kalmadan içindeki yemin tamamını hayvan bitirmiş oluyor. Bu kırmızı tabağı hayvanı yeme alıştırma süreci gibi görebilirsiniz. 10 günden sonrasında biz kaldırdık. Ve havalandırmaya artık başladık. Öncesinde de söyledim. Havalandırmaya verdikten sonrasında sabah vakti havayı verdiniz. Yarım saat sonra havalandırmayı yapmış olduğunuz şekli gelip tekrardan kontrol etmeniz gerekiyor. Havalandırma olmuş mu olmamış mı? Gündüzün havasıyla gecenin havası bir olmuyor. Gece vakti de hava değişikliği yaptıktan sonrasında gelip bir daha kontrol etmeniz gerekir. Havalandırmayı yapabilmiş miyiz, yapamamış mıyız ya da hayvana çok mu geliyor hava diye. Biz havalandırmayı yaptık. Yarım saat sonrasında kontrole geldiğimizde bir baktık. Nipel hattının bazı kısımlarında bir tabakta su var, diğer tabaklar kuru. Hayvanların tamamı çekilmiş. Sonrasında şunu fark ettik. Yapmış olduğumuz havalandırma hayvana çok olmuş ve tamamen yani o görmüş olduğunuz nipel hattının etrafına hava çok gelmiş ve hayvan bunun üstüne oradan çıkmış. Yeni bir havalandırma yapıyorsak gündüz olur ya da akşam vakti için yeni bir havalandırmadan sonrasında ya da her havalandırmanın ardından yarım saat 45 dakika sonra gelip havalandırmayı yapabilmiş miyiz, yapamamış mıyız bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Kümeste en önemli 3 şey var. 1. Hayvanın havası, hayvanın suyu ve hayvanın yemi. Bakınca hayvanın yemi ya hayvan yem yesin gibisinden önemli gözükse de en önemli şey hayvanın havasıdır. Eğer hava iyi olursa hayvanın gelişimi iyi olur. Hava iyi olduktan sonrasında da hayvanın ikinci önemli şeyi suyudur. En sonuncusu yemdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda yeni bilgilerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.